Biz de hepimize genel başkanımızın geldiğini haber vermek, hem bu arada sizlerle de daha iyi temaslarda bulunmak adına burada toplandık. Ayın 15'inde Genel Başkanımız Ümit Özdağ Samsun'a geliyor. Samsun'da seçim startını verecek. Samsun'daki 17 ilçede Genel Başkanımız tamamen belediye başkan adaylarını çıkartıp tam kadro şekilde adaylarımız bütün ilçelerde olacak. Ve olmazsa olmazları diye kendisi talimat verdi zaten. Karadeniz bölgesinde bütün il ve ilçelerde de adaylarımız olacağını kendisi belirtti. Bir şekilde kimseyle ittifak şu anda söylemi yok. İYİ Parti'ye zaten çağrıda bulunmuştu. Onunla alakalı da bir cevap gelmedi. Gelmediği için de halen yani şu anda hiçbir şekilde ittifak istemiyor. Tamamen kendi kadromuzda oluşan bir ekiple beraber tek başımıza gidiyoruz.